Neil Curtis, İdiotizm adlı eserinde İslam'ın Batı medeniyetindeki en büyük günahının tefeciliğe karşı çıkmak olduğunu ifade eder. Protestanlığın bile 200 yıl buna dayandığını ifade ettikten sonra modern dünyanın tefeciliğe cevaz vermediği sürece İslam'ın iblisleştirilmesi gereken bir düşman olduğunu ifade eder. Yani bugün bakıyoruz, aslında bu söz bize Batı'yı değil kendimizi hatırlatıyor. Faiz haramdır diyoruz ama faiz hayatımızın her alanında. Paralarımız faizli hesaplarda. Geçen gün bir hacı amca kuyumcuda otururken arkadaşımın yanında gelip altın almak istedi. Fiyatta anlaştılar, parayı gönderecek, bir türlü gönderemedi. Arkadaşım mobil hesaptan yardımcı olmak istedi. O da başaramadı çünkü para vadeli hesaptaydı, yani faizli hesaptaydı. Ve amca bana bakıp dedi ki, ne yapayım? Herkes böyle yapıyor dedi. Sadece sükût ettim ben. Arkadaşım da sükût etti. Bu aslında sükût binlerce vaazdan daha etkili bir sükûttu. Neil Curtis'in sözleri yeniden aklıma geldi. İslam faize direndiği için düşman görülüyor ama biz o düşmanlığa karşı bile ne yapmıyoruz artık? Direnmiyoruz. Bugün mesele Batı'nın bizi iblisleştirmesi değil. Bugün mesele bizim faizle yaşamayı sıradanlaştırmamızdır. Hayırlı cumalar.